Çok yakına girme, ambulansa çarpacaksın.
Usta. Mesut usta kendine gel. Uyansana oğlum hadi. Mesut.
Usta.
Hele şükür be oğlum.
Neredeyiz? Selin? Selin'e ne oldu?
Ambulansta usta, bak orada.
EKG'yi bağlayalım çabuk.
Ateşi çok yüksek.
Damar yolu aç, serum bağlıyoruz.
Tamam.
Telefonu çekmiyor yine başkomiserimin. Ya bir ara çaldı ama kesildi sonra.
Bu ne ya? Delireceğiz meraktan.
Kahretsin ya of.
Heh Aylin. Aylin.
Hay senin telefon gibi çekmiyor ya.
Ne oldu? Öğrenebildin mi bir şey?
Yok, Arif müdür toplantıya girmiş, bir şey soramadı. Aliler nereye kayboldu ya?
Hakan'la çıktılar, Tunca alacaklar.
Aylin abla, bak bir şeyler duyduysan ne olur söyle.
Sizi bilmem ama ben kendim görmeden öldüklerine inanmam.
Abla ama öldü dediler.
Ya saçmalamayın ya, öldü demediler. İki tane ceset bulunmuş dediler.
Biri kadın, diğeri erkek demişler ama.
Bu hiçbir şeyi doğrulamaz. Kendinize gelin. Ağlanacaksa hep birlikte ağlayacağız. Tamam.
Mesut ve Selin komiserlerin naaşı yarın itibariyle gelmiş olur.
Tekrar başımız sağ olsun Arif Müdürüm.
Sağ ol. Bizim binanın önünde onlara yakışır bir merasim istiyorum.
Merak etmeyin efendim, ben hazırlıkları başlatırım hemen.
Cesaretlerine yaraşır şekilde uğurlarız silah arkadaşlarımızı.
Pardon. Buyur Rıza. Biz de merasim işini konuşuyorduk.
Merasim iptal Arif. Kimse ölmedi.
Ne? Oh be kardeşim, oh be. Ne vaziyetteler?
Mesut sağlam sayılır. Ama Selin kritik.
Nasıl kritik?
Askeri helikoptere yetiştirmeye çalışıyoruz.
Tamam. Ben tamam hemen anladım. Anladım, arıyorum. Tamam. Rıza, Rıza.
Alo, alo.
Rıza sesin gelmiyor.
Allah kahretsin.
Rıza.
Müdürüm.
Merasim iptal arkadaşlar. Merasim iptal.
Kan kaybı var. Grubu ne acaba?
Koluna yazmış. Ben tansiyon aletini takarken görmüştüm. A pozitif.
Zavallı sanki anlamış başına geleceği.
Solunum yetersiz hocam.
Şoka girmeden entübe edelim.
Yetişir miyiz usta? Ya yetişemezsek? Ölecek mi Selin? Saçmalama be oğlum. O kadar kolay değil usta. Bak herkes seferber oldu. Helikopter kaldırıyoruz. Sen buraya kadar sırtında taşımışsın kızı. Boşuna mı? Geç kaldıktan sonra neye yarayacak? Rıza baba nerede? Ambulansta.
Ha ben bu arka sokakların aşığı gibiyim.
Arayıp sorsana bir nasılmış Selin?
Şu arka sokaklar yazısına bak.
Çekmiyor ki Allah'ın cezası. Şu dağları geçsek belki sinyal alırız.
Ya yine kapalı. Çekmiyor herhalde.
Bir daha dene. Başkomiseriniz telefonunu açana kadar arayacaksınız.
Arkadaşlar, demin söylediklerimi unutun. Mesut da Selin de hayatta.
Ne? Nasıl ya?
Dalga mı geçiyorsunuz dayı?
Ne bileyim ben. Bana ne bilgi geliyorsa ben de size onu iletiyorum.
Müdürüm yani hayattalar mı şimdi?
Yani iyi mi ikisi de müdürüm?
Mesut iyi. Selin yaralı.
Nasıl yaralı? Ne kadar yaralıymış?
Ben Ali abi arıyorum.
Ne olmuş tam olarak müdürüm, anlatın.
Ya geçiştirmeyin abi, bir şey söyleyin ya.
Oğlum ne biliyoruz ne söyleyelim sana.
Babam niye aramıyor beni o zaman?
Babanda bir şey yok aslanım. Bir sakin ol ne olursun. Ali sen de bir şey söylesene ya.
Oğlum Selin ablanla ilgileniyordur, ondan arayamamıştır adam.
Ya bir de sakinleş diyorsunuz ya. Selin ablaya bir şey olmuş işte. Yaralandı mı? Çok mu kötü?
Oğlum biz de bilmiyoruz. Uzattın ama ya. Koçum gidince öğreneceğiz, bir sabret.
Ya dedim o kadar ya. Ya ne işiniz var orada diye 40 kez söyledim ya.
Bir o kadar da biz dedik oğlum.
Dinlemediler. Heh, bak Hüsnü abi arıyor. Buyur Hüsnü abi.
Tunç yanınızda mı?
Evet abi burada. Mesut abi nasıl abi?
İyi, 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 iyi.
Oh çok şükür ya.
Babam mı?
Al konuş al, al konuş al.
Usta al. Tunç. Tunç.
Baba ne olur iyiyim de.
Ben iyiyim. Selin ablan da iyi olacak inşallah. Evet yaralı. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aramıza kimse giremez.
Ritim ne? Durma.
Baba sesin titriyor ya.
Tamam gelince konuşuruz. Ne diyeceğimi şaşırdım oğlana. Sen şu üzerindekileri bir çıkarsana. Yedek giysi var burada.
Anlaşıldı. Tamam, tamam. Helikopter hazır. Evlat bu kadar mı gidiyor bu alet? Hadi biraz hızlan, bassana şuna hadi.
Dur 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 bana bırak. Yavaş yavaş yavaş. Oh. Aslında seni de bir acile götürseydik iyi olacaktı ama. Yavaş.
Dur yavaş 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 yavaş.
Mesut.
Oo. Bu kolundaki yara ne zamandır var?
Boş ver yarayı. Selin ne olacak asıl?
Helikopter bizi bekliyor, hepimizi götürecek. Yetişiriz yetişiriz. Sen giy bakayım şunu. Ya her tarafın yara bere be kardeşim. Hiç acımamış aşağılık namussuzlar ya. O kadar yolu bu halde mi yürüdün ya? Bir de Selin'i taşıdın oradan buraya.
Taşırken dayanamayacak dedim. Bitti dedim. Buraya kadarmış.
Ama dayandı.
Dayandı. Bu saatten sonra bir şey olursa Selin'e hepsi boşa gidecek.
Doktor var başında oğlum. Her şey yapılıyor. En kötüsünü düşünme.
Düşünme demesi kolay. Gel de bir de buraya anlat buraya.
Orası kolay oğlum. Ben orayı anlatırım. Sen asıl buraya anlat, buraya. Hadi şunu da giy bakayım öyle. Hadi şöyle sırtında dursun.
Hele şükür.
Nihayet.
Geldim oğlum.
Selam çocuklar, selam.
Baba neredesin ya?
Abi geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Baba yine çok korkuttun.